Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Yine çok çok lezzetli ve çok çok kolay bir tavuk tarifiyle karşınızdayım. Diğer tavuk tariflerimi de yukarıdan buraya koyuyorum. İzleyebilirsiniz. Çok çok kolay tavuk yemekleri. Çoğunluğunu yapması kolay ve çok lezzetli oluyorlar. Şimdi onlardan bir tanesini yapalım. Zaten çok az malzeme de gerekiyor. Onu anlatayım. Şimdi ben bir tane tavuk göğsüyle yaptım. 3 kişiydik. Yani 2 kişi ve bir çocuk. O yüzden bize bir tane göğüs yetti. Arttırırsanız un, yumurta ve galeta unu miktarını da arttırabilirsiniz. Böyle enine kesiyoruz, inceltiyoruz güzelce. Böyle parçalar kopabilir. Hiç sorun değil. Onları da o şekilde pişiririz. İncelttik. Bayağı kalındı. 3 parçaya falan inceldi. Enine kestiğimizde. Şimdi 2 tane streç filmin arasına koyup ezip genişletiyoruz. Böyle yanlara doğru vura vura genişletiyoruz. Efe gibi yapmıyoruz. Küçük bir cisim değil. Altı düz, sert, kırılmayan ve geniş bir cisimle böyle genişletiyoruz. Ben havanı buldum evde. Düz, kırılmaz ve genişletmeye müsait bir cisim olarak kırılmayacak bir cisim kullanabilirsiniz. Bakın ne kadar genişledi ve incecik oldu. Hem çok kolay pişecek, hem çok lezzetli olacak. Nefis bir şinitzel olacak. Hatta bayağı bir yapmışım ki delindi. Hiç problem değil. Şimdi aynısını diğerine yapıyoruz. Yanlara doğru ittirerek vuruyoruz. Biraz genişletsek yeterli, biraz inceltsek yeterli. Hem çok kolay pişecek, hem de lokum gibi dağılacak. Bıçakla böyle keserken kendiliğinden dağılacak, ağzınızda dağılacak. O kadar güzel olacak ki. Böyle kalan parçaları da istediğimiz şekilde ezebiliriz. Hatta bunlar büyük ve değişik şekillerde koptuğu için bunları parçalara da ayırabiliriz. Ben böyle büyük bıraktım ama birkaç parçaya kesebilirsiniz.
En son şunu da inceltelim. Bakın böyle bir vuruşta zaten inceliyor. Çok kolay. Hepsini incelttik. Şimdi gelelim pişirme kısmına. Bir tane yumurtayı böyle 3 tane geniş kaseyi yan yana koyuyoruz ki sığsınlar. Tavuklarımız geniş olduğu için geniş ve inceler. Hem enine kestik göğsü hem de incelttik vurarak. Galeta ununa biraz tuz kattım. 3 tane geniş tabağa sırasıyla batıracağız. Önce una, sonra yumurtaya, en sonunda galeta ununa batırıp tavada yağımız ısınıyor şu anda. Şöyle biraz silkeleyelim. Unu gitsin. Tavada yağımız ısınıyor şu anda. Üçüne batırdıktan sonra tavaya alıyoruz. Bu kadar basit. Buna da batırdık arkalı önlü. Böyle geniş kase istemem, geniş tabak istememin sebebi bu yüzden de görebiliyor musunuz? En sonunu şöyle yapayım. Geniş kase istememin sebebi rahatça her tarafını bulayabilmeniz. Her tarafını galeta ununa buladık. Ya bu galeta unu yetmeyecek tabii, ben az az koydum ziyan olmasın, israf olmasın diye. Bittikçe tekrar üzerine galeta unu ekleyip devam ediyorum. Onu yağımıza attık. Yağımız ısındı o sırada. Diğerlerini de yapıyoruz tavaya sığdığı kadar. Önce una, sonra biraz silkeleyip fazla ununu döküp yumurtaya alıyoruz. Ona da arkalı önlü. Bu arada bir yandan da iftar hazırlığı, tam iftar vakti sofra hazırlığı. Sonra da galeta ununa, sonra da yağımıza. Şimdi en önemli püf noktası kısık ateşte pişireceksiniz. Zaten ince olduğu için çok uzun sürmeyecek pişmesi. Lezzetli ve kestiğinizde lokum gibi dağılan bir şinitzel istiyorsanız kısık ateşte pişireceksiniz. Önemli püf noktası bu. Çok lezzetli oluyor. Lokum gibi dağılıyor. Kızardıktan sonra arkasını çevirebilirsiniz. Çok fazla yağ koymanıza gerek yok tavaya. Çevire çevire pişireceksiniz. Tavanın dibini kaplayan bir yağ olsa yeterli. Kızardığı için arkasını çevirdim. En büyüğünü en son koyduğum için daha arkası da tam kızarmamış. Böyle en kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Sonra peçete koyduğumuz bir tabağa alıyoruz. Yağları gitsin diye. Ondan sonra servis edebilirsiniz. Yağ peçeteye geçsin. Limonla servis ediliyor kafelerde. Mayonez, ketçap ve tereyağıyla servis ediliyor. Ben de o şekilde koydum. Tereyağını üzerinde eritebilirsiniz. Çok lezzetli olur. Limon sıkabilirsiniz aynı şekilde.
Yanında pilav ve püre yaptım. Güzel gider. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok kolay bir tarif. Beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Zil tuşunu tıklarsanız yeni tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.